Muğla aday tanıtım törenine katılan Cumhur İttifakı Seydikemer Belediye Başkan Adayı B. Önder Akdenizli, program sonrasında açıklamada bulundu.
Evet Emrullah'cığım, tabii yaklaşık 11 ay önce meclisten almış olduğumuz Seydikemer Belediye Başkanlığı görevini inşallah 31 Mart seçimlerinde çok ciddi bir oy alarak, zaten şunu söyleyeyim önce araya serpiştireyim hemen. Sayın Cumhurbaşkanımıza söz verdim. Türkiye oy ortalamasının üstünde bir oyla size karşınıza gelip size arz edeceğim efendim dedim. İnşallah Seydikemer'imizden 13 ilçenin en ucu olan Seydikemer'imizden AK Parti belediyeciliğinin meşalesini tekrar yakacağız. 13 ilçede çok büyük belediyelerde de başarılı olacağımıza inanıyorum. Bu bağlamda Büyükşehir'i de alacağımızı inşallah inanıyorum. 31 Mart AK Parti'nin zaferi olacak. Bugüne kadar tanışmamış olan AK Parti belediyeleri de AK Parti belediyeciliğiyle tanışmış olacak. Tabii bugün aday tanıtım toplantısına Genel Başkan Vekilimiz Efkan Ala Bey ve milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız ve il başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız katıldılar. Çok coşkulu bir kalabalık vardı. Bu da bize şunu gösteriyor. 31 Mart'ta Muğla Büyükşehir'inde inşallah AK Parti belediyeciliğine kavuşacağını, AK Parti belediyeciliğinde tanışacağını göstermektedir. Seydikemer penceresinden bakarsak da Seydikemer bizim yuvamız, evimiz. Oradaki vatandaşlarla yıllardır iç içeyiz. İnşallah önümüzdeki süreçte de onlara hizmet etmek bizlere nasip olur. Hizmetkar olmaya geldik dedik bundan 10 ay önce. Bugün yine aynısını söylüyoruz. İnşallah Seydikemer'in hizmetkarı olacağız. Seydikemer'in bugüne kadar 10 yıllık geçmiş olan sürecinde yapılan tüm çalışmaların üzerine bizler de ekleyerek, dokunarak tamamlayacağız. Seydikemer'i çok daha farklı, çok daha ismi olan ülke genelinde bir şehir haline getireceğiz. Öncelikle tüm buraya gelip bizleri yalnız bırakmayan tüm Seydikemerli hemşehrilerime çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. İyi ki varlar. Biz zaten onların hizmetkarı olmaya geldik dedik ya, işte onlar için varız. Onlar da sağ olsunlar bugün bizi yalnız bırakmadılar. Seydikemer salonun büyük bir çoğunluğunu oluşturarak evet şu anki aday tanıtımına damgamızı vurduk. İnşallah Allah mahcup etmez.